Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Geldi. Ne yapıyorsun kanka?
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Şöyle koyayım.
Aa.
Aga bunlar niye bu kadar?
İyi lan adam bombayı bulamadan öldürdüm drone'u.
10, 5 seconds and counting.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Adam
Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
ben burada öldüm.
Bir şey değil mi? Bulamadılar lan hala.
Oyunun sesi çoktu ya.
Bizim adam alıyor ha. Şş.
Neredeler?
Bak bak gel, çanta burada, gel burayı koruyacağız. Gel çanta burada. Adam seni mi öldürdü abi?
Hayır, kimseyi öldürmedi. Yukarıda mı? Yok değil. Hop yukarıda öldü.
Ben çok korkmaya başladım lan.
Op 4 located a bomb.
Üst katta, üst katta.
Protect it.
Evet drone attı.
Sesini duyuyorum ya, benim üstümde şu anda.
Hello.
Hadi. Hoppa üst katta Demir. Köşede beni öldürdü. Hibana. Köşede beni öldürdü.
Tamam tamam, sakin sus.
Nerede bu Çinli sürtük ya?
Kameralardan.
Nerede bu Çinli sürtük? Göremiyorum. Şu an seni görebiliyorum kameradan. Hop. Şeyde kapıda Demir. Bak şurada kapıda. B'nin yanındaki kapıda. Adamsın, güzel bomba attın.
Friendly, last operator standing.
Abi ne yapayım?
Benim öldüğüm yerin yanında. Ve sen de öldün.
All friendlies were eliminated.
<laughs>
Abi elinden bir şey gelmiyor. 5 taraftan sıkıyorlar.
Yapacak bir şey yok.
5 taraftan sıkıyorlar.
Yapacak bir şey yok canım ya.
Buradan yiyorum. İleriden yiyorum. Bir de üstten yiyorum. <laughs> Daha nereden yani?
Savunuyoruz galiba yine.
Oh.
Taçanka mı aldın? Bu arada bok gibi oynuyorum ha.
Benim de çok iyi oynadığım söylenemez.
Takım bok gibi oynuyor kanka. En iyisi şu acemi olan oynuyor, Timetri. <laughs> Gerçi biz de çok farklı değiliz. <laughs>
<laughs> Yeter bak ha.
Kanka şimdi şu duvarı bir kapatalım.
Bir dakika. Öyleyse şöyle yapacağız. Aa. Abi şu duvarı kırabilir misin? Sende nitro patlayıcı var ya. Abi.
Bende nitro patlayıcı yok.
Ay dur dur dur.
Bir dakikasın arkadaşlar.
Salak. Salak kapattı değil mi orayı? Allah'ım. Mal işte, mal mal. Yapacak bir şey yok, mal.
Adam yer açtı lan buradan bize.
10 seconds remaining.
Dronlar alt katta. Bir tane drone alt kata gitti.
5 seconds left.
Tamam.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Dur bekle. Kapatma.
Oğlum çok kötü yere delik açmış ya. Hop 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 hop. Nereden vurdu?
Op 4 found a bomb.
Oğlum kapının dışında ya.
Op 4 has located a bomb.
Abi
Hibana var.
No.
Taçanka'nın şeyi çok kötü ya. Hiçbir işe yaramıyor.
Kanka bu camlardan içeriye ateş edilmiyor mu? Dışarıya.
O adamın açması lazım.
Biri öldü.
Last operator standing.
Helal lan sana. Vur vur. Tamam tamam, silah mermi değiştir. Bence diğer silah mermisini değiştir abi.
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser.
Nerede? Tek başıma mıyım?
Evet. Ama diğer silah neden geçmiyorsun ki?
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Kanka dibimde zannettim. Ya o camları açsaydı var ya salak, ben bunları öldürmüştüm biliyor musun Emir?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Aptal o, aptal o camları kapattı oraya gerizekalı. Aptal. Ben öldürmüştüm yoksa onları. Bak samimi söylüyorum. Ulan sıkıyorum sıkıyorum baktım gitmiyor mermiler.
<laughs>
Ya gerizekalı herif ya. Arkada başlayalım.
Lan. Aa, ananı sikeyim direkt.
Hepimiz öldük orada. <laughs> Hepimiz öldük orada. <laughs> Bak bütün dronlar bir anda yok oldu, farkında mısın? <laughs>
Neredeler? IQ yok mu bizde?
Hayır yok, kimse IQ yok abi.
Eyvah.
You must locate and defuse a bomb.
Atma lan atma içeri, rastgele fuse atma.
Adamlar nerede görüldü bu arada?
Bilmiyorum. Pencereleri benim için kır yeter. Drone activate. Abi çok inden gidiyorsun sen.
You have located a bomb.
Nerede? Hah hah, located bomb ya.
Nerede bomba?
Görmüyor musun?
Burada.
Yes be! Yes be! Fuse'da adam öldürdüm.
Helal lan sana.
Dur.
Fuse'da mı öldürdün?
Evet Fuse'da bir tane daha atacağım. Bombaya girme. Bomba girme. Girme, adam var orada. Adam var orada.
Şu an bir şey yapamam.
Ben alt kata iniyorum.
Abi beni tanklaman lazım.
Bir dakika, şurası bu. Yıkabilir miyim?
Ha.
Nerede?
Hiç bilmiyorum.
Önden giriyorum. Dikkat et.
Bombayı bana bırak istersen.
You have dropped the defuser. The defuser has been secured.
Vurdum. Bombanın arkasında. Hop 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 hop. Bombam varsa at içeriye.
Yok ki.
One op.
Aldım. Yedim onu.
Adamsın.
Yedim onu.
Hop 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 karşıda kaldır beni, kaldır beni.
You must recover.
Nerede?
Karşıda karşıda.
Bombanın arkasında mı?
Kaldır hadi. Abi geldi geldi. Geldi adam geldi.
Kalktın.
Down to one friendly.
Kalktı, öldür.
Op 4 neutralized. Mission
Tamam.
Adamsın sen.
successful.
Senin taşlarına beton yetmez. Senin taşlarına beton yetmez. Taşlarına beton yetmez. Yemin ediyorum var ya, 3. köprüyü yaparım senin o taşlarınla.
<laughs> Yeah, boy.
Şey, 4. köprüyü pardon. <laughs>
Hit a bomb.
Evet fark ettim, fark ettim, fark ettim.
Buldum. <laughs> Yunus kaçtı bak. Hı.
Hi.
Sağ.
<laughs> Oha, oha şerefsiz.
Aa, lan. Adam yattı amına koyayım.
İşi biliyor ha.
Yattı amına koyayım adam. <laughs> Sağ.
Aa!
Selam.
Insertion in 10 seconds.
Ya bu team ya bu niye şey yapmıyor ki?
5 seconds to insertion.
Ne bileyim adam sikimde değil.
Neyse kanka, biz aldık sonuçta.
Annem geldi. Selam. Sıçmaya.
Demir, ben direkt giriş kapısına fuse atacağım bak, tamam mı?
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Tamam da dikkatli ol, sikmesinler.
Abi ölüyorsun sanki.
Adam içeride. Gördüm.
You located a bomb.
Arkama geçsin biri vursun onu.
Vurdum. Az canı var. 60 vurdum. Abi çekil önümden. Vurdum. Güzel tanklıyorsun lan, helal. Önüme geçme sakın. Tek atarım sana yoksa. Smokladım.
Arkamdan gel. Gel arkamdan.
Çekil önümden. Geliyorum. Fark edildim.
Ben de fark edildim.
4 last operator standing.
Çok iyi. Gir gir gir.
Girdim, içerideyim.
Kur. Kimde bomba, bende mi?
Sende sende sende.
Bendeymiş lan. Koru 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 koru.
Koruyorum, arkandayım.
Oğlum çok iyi oynadık be.
Defuser is online and active.
Üf. Yemin ederim çok güzel oynadık.
Tanklıyorum. Seni tanklıyorum, tamam mı? Öndeyim, buraya duruyorum.
Ha sen benim götümde dur ha öyle.
Tamam, burada duruyorum. Şu şekilde.
Tamam ben de şuraya bakıyorum.
Tamam mı? Seni koruyorum şu anda. Sıkıntı yok. No problem. Adamı gördüm.
Nerede, orada mı?
Gördüm. Gördüm burada.
Tamam kalk kalk.
Burada gördüm. Sıkıntı yok.
Ayağa kalk. Çok adamsın be, adamsın.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm küçük fahişeyi.
Helal. Güzel. Ha?
Ha, güzel öldürdüm ya. Berabereyiz be. Yürü be.
Yalnız helal, sen kalkanı iyi oynuyorsun lan. Yo döner de.
The area. Keep the bombs protected.
Biz fazla iyiyiz o yüzden. <laughs> Abi şuralara döşesene ya. Götümüz sağlam olsun.
Ben şu an A'dayım.
Tamam ben de yanındayım.
Ha.
Aynen şuraları döşe de götümüz sağlam olsun. Bu adam niye oyun başı AFK ya?
The wall's been reinforced. ADS active in this sector.
Çekil çekil.
Ya abi salak mısınız siz ya? Adam buradan fuse atarsa
Gel. Böyle yapınca nedense düzeliyor IQ. Top.
Param yok, fakirim. Ne yapayım?
Alaka oğlum, senin şeyin gayet güzel bir. Neydi onun ismi?
Mikrofonum mu?
Buradalar he. Çok yakın.
Üstten at. Gerçi üstten gelemezler. Sıkıntı yok. Adam be.
Adamı biz buradan görüyoruz bak.
Adamsınız. Şu an tam önümdesin.
Hah tamam. Oh be, çıkarttı şeyi sonunda.
Op 4 found a bomb. You must defend it.
Çıkardı mı?
Evet. Camı çıkardı. Abi çok gösterme, ben kameralara bakıyorum. Adamlar drone var, drone var yakında. Yerim biliniyor.
Benimki de biliniyor. Sıkıntı yok. Nerede?
Sen çok götünü o kapıya dayama.
Nerede bu?
Sıkıntı çık. Şurada veya şurada olabilir. Hop hoppa.
Nerede bu Demir?
Dur, Argus kamerası. Abi ne bilelim, hiçbirimiz bilmiyoruz. Kamera atıyorlar full. Dikkatli ol. Gösterme.
Hop burada. Gördüm.
Gel.
Gördüm. Gelemedim. Demir hemen kapının çaprazında.
Friendly, last operator standing.
Çok hızlı vuruyor. Çok hızlı vuruyor.
Mission failed.
Kaybet.
All friendlies have been neutralized.
Kaybettik anasını satayım.
Ama baksana adama ya.
Zaten herif bir bomba attı anasını satayım, öldürdü direkt.